Önce bir defa bendeniz baba tarafından Kozanoğullarından geliyorum. Anne tarafından da Şeyh Şamil'den geliyorum. Şeyh Şamil'in kumandanları içerisinde bir tanesinin adı Necmettin'dir. Benim adımı oradan vermişler. Büyük kahramanlıklar gösteren Şeyh Şamil'in ordusu dağıldıktan sonra birçok insanlar Türkiye'mize geldiler, Türkiye'mize yerleştiler. Bu esnada dedelerimiz Sinop'a gelmişler. Benim dedem Sinop'a geldiği zaman, yani annemin dedesi geldiği zaman Şeyh Şamil'in kumandanı olarak Sinop'ta büyük bir kale var. Bu kalenin kumandanı var. Bu kaleye kumandan tayin edilmiş. Büyük iltifat görmüş ve onun oğlu, yani benim dedem Feyzi Bey de aynı şekilde kalenin kumandanıydı. Biz bir nevi Sinop'un eşrafı olarak büyüdük. Bunlar Sinop'ta birçok hizmetler yapmışlar ve herkes tarafından sevilen bir aile haline gelmişler. İngilizler Samsun'a gelirken Cihan Harbi'nin başında önce Sinop'a uğradılar. Sinop'ta hükümet konağının üzerine İngiliz bayrağını asıp öyle Samsun'a çıktılar. Rahmetli dedem Feyzi Bey onların gelip hükümet konağına bu bayrağı astığını görünce arkadaşlarını toplayarak gelip ufak bir grupla beraber vilayet konağının üzerine çıkıp İngiliz bayrağını yırtıp atan, yerine Türk bayrağı çeken bir insandır. Sinop'un tanınmış, herkes tarafından bilinen bir zatıdır. Ve aynı zamanda da bu aile Seyit Bilal Hazretleri Sinop'ta Ağrı'da yatan Evliya Allah'tan bir zattır ve Peygamber sülalesindendir. Bu sülaleyle de akrabadır. Böylece topluca gelmişler, yerleşmişler ve Sinop'a yerleşmemiz böyle olmuş.
Rahmetlik babam Kozanoğullarındandır. Kozanoğulları Sultanahmet zamanına kadar bağımsız bir devlet olarak yaşadı. Asker veriyor, vergi veriyor fakat iç işlerinde serbest oluyordu. Sultan Hamid bunları Osmanlı Devleti'ne kattı. Kattığı zaman Kozanoğulları ailesine çok iyi muamele etti. Rahmetlik babamı, onun kardeşini İstanbul'a aldı. Medrese-i Kuzat Hukuk Fakültesinde okutturdu ve onlara özel bir itina gösterdi. Rahmetlik babam böylece hukukçu olarak yetişti. Ülkemizde kırk sene yakın ağır ceza reisliği yaptı. Bütün büyük vilayetlerde hizmet etti. İlk vazifesi Muş'un Genç ilçesinde olmuştur. Ve oradaki vazifesi dolayısıyla aldığı maaş otuz beş altın idi. Sultanahmet zamanında memurlara nasıl yüksek maaş verildiğini ve memurlar nasıl olduğunu göstermek bakımından bu rakamı zikretmekte yarar görüyorum. Böyle bir ailenin evladıyız.
Milli Görüş lideri Profesör.